Türkçenin zenginliğini ve Türk kültürünü yansıtan Türk dizileri dünyanın dört bir yanında büyük ilgi görüyor. TRT dizileri de güçlü hikayeleri ve yüksek prodüksiyon kalitesiyle bu ilgiyi her geçen gün arttırıyor. Şimdi dünyanın farklı noktalarına gidiyor ve Türk dizilerine duyulan ilgiye dair gerçekleştirdiğimiz röportajı ekranlarınıza getiriyoruz. Saat başında yine günün gelişmelerini bu ekrandan takip etmeyi sürdürebilirsiniz.
Hasret çektiklerimize de kavuştuk çok şükür.
Ver onu be.
Ölürüm de vermem.
Türkçeyi efendim televizyondan öğrendim. Küçük yaştan beri hep dizileri seyrederdim.
Sultan-ı Azam Sahip Kıran.
Значи турските серии мене ме натера да учам, значи ме залюбија во турскиот јазик и турската култура.
والله المسلسلات التركية يعني حلوة.
Ben de Türk dizileri izlemeyi çok seviyorum.
Geldiler Sibylla. Gece boyu düşmanların duydukları tek ses tekbir sesiydi.
در واقع سریال های ترکی این روزا خیلی پیشرفته تر از سابق شدن، چون میگم حدوداً 10 ساله که من دارم دنبال میکنم.
Pa ja gledam sama, nekad sa porodicom i najviše se može naučiti turski jezik i kultura. Ja mnogo volim i serije i tursku tradiciju i jezik i sve.
Сериите што се емитуваат на ТРТ се доста квалитетни.
Yüreğidir. Biz bu toprakları kılıç hakkıyla aldık.
Mən deməli TRT-nin filmlərini ümumiyyətlə bəyənərək xoşlayıram. Məsələn, onların Diriliş Ertuğrul, yəni öz tariximizi çox belə gözəl bir şəkildə anladaraq, yəni verirlər o kinonu.
Sevgimizin, umutlarımızın yolunu hep sen açtın Halil. İyi ki bizden vazgeçmedin.
Benim son izlediğim dizi o Benim Adım Melek. O bir aile hakkında dizi. Orada aile bağlılığı, birbirine destek göstermesi anlatıyor.
Ben en çok TRT1'de Taşacak Bu Deniz'i izliyorum ve aile olarak, dizi olarak oturup izlenecek, çayınızı alıp kahvenizi alıp oturup izlenecek bir dizi diye düşünüyorum.
Esme içeride, esme! Ulan!
مثلا سریال Taşacak Bu Deniz یه سریالیه که الان این روزا خیلی خوبه و یه سناریوی خیلی عالی داره و به نظرم یه اصلا harikاه، اصلا نمی‌تونم بگم.
Yine de karşımızdaki Rutkay. Nasıl olacak peki?
I think Ertuğrul was quite unique in that I haven't seen anything like Ertuğrul before. It was different. Ertuğrul was different to a lot of other things out there.
Ümmetin evlatları, kalbiniz kılıcınızdan keskin olsun.
حضرته كامل ومؤسس أورهان بيحكوا عن القضية العثمانية، ويعني بيوضحوه بشكل بيوصلوه للجيل هذا بشيء منيح يعني.
Burada doğmuş büyümüş gibi yaşarım.
Devam, devam, devam.
Hadi.
Hiçbir rüzgar durduramaz.
Gledam redovno, pogotovo gledao sam Osmana, Ertugrul isto što je bio.
Bilesin ki bizim sözümüz yarına kalır. Lakin yarım kalmaz.
Dizilerden Türkçeyi öğrenmeye başladık. Taşacak Bu Deniz bir Türk dizisi var. Çok hoş, çok severek izliyoruz evde.
Kimsin ula sen?
Adil Koçari.
Oh! Koçari!
Ya yeter, yeter esme!
En son bu TRT'nin dizisi ilk sahnesi Atina'da başladı. Dedim ne oluyor? Ondan sonra izledim. Çok ilginç bir dizi.